Bugün ya o rekoru kıracağız ya da ölüp gideceğiz.
Ya da kırılacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dünya rekoru kırıyoruz. Bu arada arkadaşlar Fatih Ligi'nde dünya rekoru bu. Çünkü 56 kill yok abi. Hani bizim tabii ki de custom'larda 4 vs 96'larda 70-80 kill'lerimiz var. O ayrı. Şu an arkadaşlar ilk yüzde Fatih Ligi'nde 56 kill arkadaşlar. Şu an bir rekor gerçekleştiriyoruz. Efsane maçtı. Yani dedim ki eksi yersem de iyiyim ya. Her yere kafa atacağız, yapacağız bu maçı. Yani bir şekilde çıkaracağız ortaya o kill'i. Aslında amacım böyle 45 kill falandı ama yani bir yerde başladık, durduramadık kendimizi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hızımızı <laughs> alamadık. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenirsiniz. Şöyle sağlam bir like'ı hak ediyor diye düşünüyorum. İlki gerçekleştirdik. Bu arada arkadaşlar One Man Squad sizlerle böyle sohbetli ve rakiplere bela olduğum arkadaşlar maçları da Ban Yekin kanalına atacağım. Böyle bir has böyle One Man Squad severleri bekliyorum aslında. 20K olduğu gibi arkadaşlar ilk video gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu an açıklama kısmında da kanal var. Onun dışında yorum kısmında da bulabilirsiniz. Şu an kanalı sabitledim. Ona da abone olabilirsiniz. Şu an hadi bakalım videoya geçelim. Uyar mıyım?
Adamlar bizle beraber iniyor galiba.
Abi üstümüzde.
Fark eder mi Memo'cum?
Eder abi, atladı.
Hangara indim.
Etmez abi, etmez.
Tamam. Etmezse değil mi?
Her zaman da demişim etmez. Hangara giriyor.
Ay.
Ah be.
Ulan gözümün önünde.
Yetişemedim.
Aa, fişek almışım yanıma. Hadi bakayım. Atıyorum. Hop yallah. Hangara bir bakabilir misin? Alp. Alp.
İki baygın.
Hangara baksana bir.
Abi bana destek var mı burada? Canı sıfır ha.
Bekle geliyorum. Lan gerek. Hangisinin canı az?
O da baygın.
Beyler hangara oynayalım mı?
Olur.
İki baygın daha var karşıdan. Şurası iki baygın.
Hangar bitti mi?
Tamam kanka, orayı basalım o zaman. Beyler tam karşı. Beyler tam karşı. Memo 2 baygın yapmış. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Mehmet abiye güvenmiyorum ama.
Yapmıştır ya bence.
2.
4 çıkacak ha ona göre.
Ha ses.
Bir baygın da burada.
Gerçek bir baygın. Gerçek iki baygın. Abi arkadan bot geliyor hangardan.
Botçuk. Aa botçuk kaç.
Abi bu da baygın.
Abi nasıl ya?
Beyler bizim drop.
Ulan da geldi abi.
Geldi lan drop. Ya botçuk dur bir dur. Hayır. Kim vuruyor lan botçuğu?
Hayır Mehmet abi vuruyor. Bak bak botu bitirdi abi.
Ha burada duruyor musun?
M4 alsana abi.
M4 mü? Benle gelsene bir Alp.
Bu bot mu vurdu Mehmet abi, onu sen mi vurdun?
Onu ben vurdum da. Şurada bot var bir tane.
Sağda bot var ha. Ersin abi gelmen lazım.
Lan nereye gitti botçuk?
İçeride abi, içeride.
Ya bak içeri mi girdi? Ya hain ya.
Mehmet abi çalacak diye korkuyorum.
Bak nasıl uğraştırıyor beni. Korkma korkma.
Kardeşim çalma yok, çalma yok. Tamamıyla bilek.
Kanka o kısmı bir kontrol edin de geliyoruz hemen. Alp'le bir ufak bir işimiz var. Alp şu drop'a konalım.
İki bot, iki bot. Bayılırsa çekeceğim birini.
Birbirlerini vuruyorlar.
Tepede mi onlar?
Bayılanı çektim sağda.
Tamam aldım onu. Görüyorum. Şu an tam gözümün önünde.
Koşuyor.
Vurmamak için zor tutuyorum kendimi.
Oo Bozkurt'ta fişek var.
Ah.
Atayım mı abi fişeği direkt? Aynen burada vurdunuz.
Nasıl?
Bir şey atayım mı?
Lan bayılmadım mı? Bir dakika, bayılmayan bot yapmışlar ha.
Tamam
Oo beyler bayağı botçuk çıktı ya. Yunus fişeği buldunuz yapıştırın kardeşim.
abi yarım saat önce attım da.
6x 4x bıraktım. Alp. Aa lan yine ses geldi. Alp. Bu seferki normal mi?
Abi da.
Ha tamam. Ulan bu ne botçuk attı oyun. Memo. <laughs>
Kanka bende de bir sürü kill var.
42
Kaç kill var?
7 var.
7 mi? Yunus sende?
5.
12. Alp?
Bende bot yok ama Yunus.
0 değil mi?
Aynen.
Bende de bot yok bu arada ha.
Bende full bot var. Yunus var ya.
Alp sende var mı?
Başta atladım 2 ve
Oğlum dur anlayamadım Alp'i. Alp.
Sıfır var abi bende.
Heh tamam.
Kanka Yunus botların hepsini çekti, haberin olsun.
Neyse. Alp ben senin yerini alıyorum. Alp MK var ha alacaksan.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Tamam beyler o zaman çıkalım çıkalım.
En az 3 bot var orada.
Hadi rekor.
Gidelim gidelim. Refleksten botlar bitir.
Let's go let's go let's go let's go. Hadi gidiyoruz.
Kanka iki tane bot var bak, birbirini vuruyor.
Mehmet abi yetişme. Abi sen drop açtın mı Ersin abi?
Aynen.
Tamam. Oy, AMR alacaksın mı buradan? Aldın.
AVM mi?
AMR AMR.
Ha AMR mi? Sen al sen.
Ben de araç mı patlatayım onu da var.
Ben onu almayayım ya. Hiç bulaşmayayım ya. Aynen araç var.
Groza da var.
Bende var.
Evet.
Şu an kill lazım acil. Acil Toros'ta var ya kill almamız lazım. Yani 50 kill temiz. Aslında bu oyun var ya. Ay! Alp adam burada, adam burada.
Nerede abi?
Gerçek mi?
Bak çatıda ya. Aynen.
Fury çatı mı?
Evet evet.
Hadi. Tam da sinirliyim var ya böyle.
Lan arka teker gitti ya. Hain insan ya.
Canlar az.
Onun arka teker gider.
Baygın.
Onun kafası gider. Sıkıntı yok.
Almamız lazım da neyle alacağız bu adamları bilmiyorum. Oradaki killer de bize lazım.
Sonra sonra.
Baktınız.
Kanka bir tane bug'imiz var ya Memo. Nasıl yapalım? Şurada araç var. Aslında siz böyle basacaksanız, ay bayılacaksanız basarız ha <laughs> böyle.
Basılır bu arada orası.
Sizin baygın olsun abi. İyiyiz.
Alp gelsene bir gitmeye çalışalım.
Basıldı mı peki Mehmet abi?
La yok ya bu ne ya.
He, basılır.
Böyle basarsam var ya.
Onunla basılmaz da basılır.
Ha Mehmet abi taktik yapacakmış ha.
20 kez herhalde vururlar bizi.
Ha Mehmet abinin bir bildiği vardır ya. Ayıp ediyor. Lan bay geçiyor.
Oo. Aa buggy buggy. Buggy'e biniyor.
Ha durdu sağda.
Alp.
Sağda durdu.
Alp buggy'e biniyorlar.
Durdu sağda.
Alp takla attı.
Mermilerim
Gel. Onlarla işimiz yok ya. Bayağı onların da sıkıntılı herhalde. Araç konusu.
Kurye dolu mu? Aynen.
Dolu dolu.
Abi Mehmet abi uzaktan kesiyor ya, öyle vuramayacak ama sizi korumuyor bak.
Cama çıktan bayılır bu arada.
Diyorsun.
Diyor cama çıksa ben de bayarım.
Sen de kanka.
<laughs> Abi o cama çıkmayacak, ben onu söyleyeyim.
Tamam.
Çatıya çıkacak.
Adam bakmıyor ki, hiç piklemiyor.
Nerede?
Oğlum nasıl bir şey?
Ses verse bombamı harcamayayım.
İkinci katta görmüştüm ben.
Kanka küçük odadır büyük bir ihtimal. Ya da üst kata çıkınca tam solda
Aynen.
Aynen küçük oda olabilir abi.
pusuyordur.
Küçük olabilir bu arada. Küçüğe doğru geçerken görmüştüm.
Merdiven de pusuyor Ersin abi.
Heh tamam bekle o zaman. Bekle Alp. Şuradan ben. Merdiven mi hala? Tamam. Alp gel.
Mehmet abi susarak adam vuruyorsun ha, helal olsun.
Tamam.
Beast Boy.
Uy, deseni görüyor musun Alp?
Çok iyi abi.
Aa, ben.
Yok böyle bir şey ha.
Beyler buradaki işimiz
Oo yağma sandığına bak.
3x bıraktım abi
bitti gibi.
Buradaki racon kesilmiştir.
buraya.
Yağma sandığı fena kanka. Yalla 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 yalla. Herkes binsin buna. Evet beyler.
Helal be.
Bugün ya o rekoru kıracağız ya da ölüp gideceğiz.
Ya da kıracağız. Evet.
5 dakikamız var. 5 dakika içerisinde ölmezseniz bir daha da ölme hakkınız yok oyun sonuna kadar.
Abi daha demin demedin mi? 30 kill.
Yok 42. <laughs> Bu oyun oyun.
<laughs> Sol
Aha!
Peki abi.
buggy. Abi Şahin gözüm aktif.
Şahin göz.
Vurdum.
Süper. Şahin göz aktif.
Aa, Yunus'un buz diyarı falan var.
Oo kardeşim Yunus artık
Yunus yine nereden hesap
Ben bu adama banlarım
eski Yunus
buldun
ha.
değil.
ya?
Bak banlanabilirsin. Beyler adam orada. Adam bak tam karşımızda.
Ha adam adam adam.
Sağda.
Kalabalık orada en az 3 4 5.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Aynen aynen. Bomba geldi.
Bomba attı.
Allah.
Gitme gitme. Lan burada. Ben de diyorum atlayacak mı acaba, bakacaktım. Atlamış bile. Tamam gidelim, zaman kaybetme.
Ha.
Aynen abi direkt direkt direkt.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Beyler bak Mehmet abi loot yapıyor abi.
Memo you.
Oha ya.
Ne loot'u ya, ben fullüm.
Kanka gerekirse tavayı fırlatacaktım.
Abi dur ben ama.
Lan lan.
Nereden sıkıyor?
Göremiyorum.
Burada lan, burada burada. İçeride. Heh. Ay Alp'i
Alp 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 Alp.
Bana koşmanız lazım abi.
tutsana. Alp'i acil tutman lazım.
Alp.
Tuttun be. Hadi bak. Güzel güzel.
Tuttum tuttum.
Beyler 3 dakikamız var. Alp şimdi ölme. 3 dakika sonra ölebilirsin. Pardon 2,5 dakika. 2,5 dakika sonra öl. Nasip olur mu ya?
Solda bir araç var.
Yürüyor mu? Gidiyor mu? Yürüyor mu?
Yok, duruyor.
Ya nasıl duruyor ya?
Yürümüyor. Kanka burada olaylar yaşanmış ama şu an kimse yok.
Sağ doludur ha.
Adam kendi aracını
Ben söyleyeyim. Fena kas.
Biraz kasıyor abi.
doluysa basarım.
Galiba dolu. Yanlış mı gördüm?
Oğlum dehşet kasıyor ya. Anlamadım ben de.
Aa, adam var, adam var.
7 başlat.
Burada burada burada. Geliyor. Çek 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 çek.
Kanka bunu alırsın. Adam olay Traktörün arkasında.
Nerede ki lan?
1 mi ki? 1 mi ki? Ona göre.
Bir ya, bir bir.
1-1.
Aynen ha. Ben birazcık 7.62 varmış zaten.
Bunlar bayağı kalabalıktı. Ne oldu bunlar?
Beyler sayı hala çok güzel. Çok güzel. Çok hadi hadi hadi. Beyler yakıt baksanıza bir. Yakıt acil.
Bakıyorum ben.
Acil mi peki?
Acil kanka.
Acısı sıkıntı.
Çok acilinden yakıt. Yok sanki ha.
Yunus'ta oluyordu genelde 10 tane falan. Aha ses var.
Hadi abi.
Balkon dolu, balkon dolu.
Canı az ona.
Dikkat.
Gir. Gir gir. Gir içeri. Balkonu alalım acil.
Aşağı atla dersem dikkat. Orada durma sakın.
Bir gün o.
Çık çık çık. Yukarı çık yukarı çık. Gel gel. Basalım burayı.
Kurtarıyorum abi.
Abi koruyabilir arkadaşını kesebilir.
İlkel suyu basacağım direkt.
Süpersin.
Bu baygın da.
Bu arada arkamızda bir yerde pusta kulübe falan olabilir.
O baygın.
İki ses vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Şey,
Vurdum abi onu.
Ha.
kiliseyi vurduk mu?
Kiliseyi vurmuşlar.
Aa süper. Tamam biri daha var o zaman.
Ne alaka?
Arkada biri daha var. Kiliseyi kim vurdu ya?
Bilmiyorum. Tam baktım
Ben
Oo, bin bin bin.
baygın abi orası da olabilir.
bir oynadım mı? Oynadım mı ya?
Bin bin bin. Aynen kafa atacağım.
Oynadık mı?
Kafa atacağım.
Oynadık mı?
Kafa atacağım direkt.
Abi oynadık mı?
Kanka ekip olabilir ha.
Oo, güzel karışmış ortalık hazır. Bize dahil olun.
Abi süre bitmiş, zaman aşımı.
Lan sağda baygın. Burada burada.
Çatı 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 çatı.
Baygın.
Dışarıda baygın var. Dışarıda baygın var. Onu almak lazım. Kardeşim gel.
Çatı doluydu.
Aldım onu. Tamam aldım.
Çatı. Abi sen ne izle, çatıda balkondan sıkabilirsin ha, gel.
Bekle. Lan aa pardon. Aa burada burada burada.
Abi
Abi can çok az. Can çok az.
Lan molotof attım yanlışlıkla oraya.
baygın baygın.
Helal. Gelsene bir. <laughs> Lan oğlum ya.
Abi molotofu bana ne attın?
Ben balkonda zannettim adam oğlum.
Balkon değildi.
Çatıya dikkat edin de beyler. Belki çatıda adam vardır.
Ben de bunu kaldırmaya çalışıyorum. <laughs>
Ya oğlum dur heyecan yaptım bir dakika.
Abi rakibi kaldırmaya çalışıyorum ben.
Beyler dışarıdaki baygınları aldık mı hepsini? Topladık mı?
Aldık aldık.
Aynen.
Süpersiniz tamam. Memo 50 kill mi?
Vallahi Mehmet abi bayağı bir kilimi çaldı ya. Yok
Ya Memo.
Ben hiç almadım bu arada.
böyle bir şey yok yani ya.
Memo yeter.
Aynen abi kesin.
Memo bir yere kadar sesini
Harbiden yeter abi.
Alp almış olabilir.
çıkarmayız kanka.
Almış olabilirim diyor abi, de şaka mısın ya?
Alp almış olabilir.
Öyle bir şey yok. Tamam hadi beyler let's go. Bizim araç yıkılmış.
Bizim araç ölü.
Evet.
Oy.
Beyler lan şu da ölmüş. Neyse bir yere kadar götürsün bizi.
Yo idare eder aslında aynen.
Bir yere kadar götürsün bizi. Yunus gel.
AMR mermisi buldum.
Lan yine. Bir kişi var demiştim o
Tamam.
Abi ne oluyor bunlara?
mu? O galiba ya. Abi savunmasız anını bekliyor işte ya. <laughs> Hainler.
Bu <laughs> iki kere aynı şekilde yakalandı.
<laughs> Neyse. Sıkıntı yok, kill çıkıyor. Bizden birisi bitmesin de. Kill çıksın böyle. Bir tane ilkel basıyorum hemen hazırım. Göreve hazırım.
<laughs> Sen ölme de bizimki.
Aracı patlatsa var ya.
<laughs>
Bak aracı sıksa yok olacağız ha. Allah'tan sıkmadı. İyi huylu.
Rakip aynen bayağı iyi huylu abi.
Ne?
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Ah
Bilerek attı.
Kanka bir saniye.
be. Rakip.
Loot'ta da bir şey yok ki, baktım ben.
Ah be.
Bakayım.
Keşke raporluya bassaydım. Yanlış bastım ya.
Ha hiçbir şey yok lan. Harbiden ha hiçbir şey yok ha.
Yunus hepsini aldın mı ya? Bakamadı gerçi de.
Beyler hadi gidelim. Şu aşağıda olabilirler.
Adam var şurada.
Nerede kanka? İçeride mi?
Ay nasıl?
Kanka o ne yapıyor? Oy sayı var.
Bayıldım. Çekmeyin lan.
Atlarsa vuracağım.
Ya hayır. <laughs> Ben niye bittim o kadar kişiden?
Ulan harbiden ha. Beyler sıralayın da bombaları.
Baygın abi.
Lan atladı atladı. Alp burada. Alp kapıyı açsana.
Bu da baygın.
Kapıyı açsana. Aa açma açma, içeride adam. Alp al istersen. Kanka bomba atsana. Bomba at da bize atmasın. Kanka at, direkt at.
Abi sana bir tane ilke bıraktım abi.
Aa öldüler.
Heh, helal. Lan Yunus'u niye bitirdiniz ya?
Ah be Yunus.
Çok mu erken düştü ki?
Portakallı kekim.
Abi neden erken düştüm? İlk sıkan bendim. Benden başka sıkan yoktu.
Lan bu kadar adam olduğunu ben bir kişi böyle AFK gibi duruyordu.
Ben de sıkıyordum da.
AMR var.
Aynen aynen abi gördüm.
O an kime denk gelirse ya.
Ben bu AMR'yi alayım. Bir de fişek.
Aman.
Lan! Lan lan!
Abi abi. Arabayı çek önüne al.
Tamam tamam, iyiyim iyiyim. Alp gel, Alp gel. Alp.
Ulan bozkurt fişi. Abi fişek vardı benim lootta.
Bizim araç yok oldu.
Aldın mı Ersin abi? Almışsın ha.
Aldım aldım. Lan senin mi? Ben de adamlardan çıktı zannettim.
Benim benim.
<laughs> Lan scope yok. Alp şu loot'a ben bakayım.
Abi 8 var bende.
Ha var mı?
Bıraktım abi bro.
Bak şimdi kaç baygın lazım? Nereden atıyor? Bak be. Nereye baydın kanka? Ha sağ mı?
Sağ ev kanka. Sağ eve geçecek bu arada.
Aa tamam. Bakıyorum kanki. Bir AMR'si var onun kanka. Geçerse.
Amer'e atarsam ben de tararım.
Biz sözümüzde dururuz aslanım.
Oynarız ha.
Hadi gidelim.
Oynarız ha.
Yalla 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 yalla.
İki baygın, iki baygın daha yeni geçecekler.
Kanka yok, hiçbir şey yok. Teker yok. Teker yok.
Araç ölü, araç ölü, araç ölü.
Baksana.
Abi tepede kanka gerek yok, gerek yok gel.
Tepede geldi.
Tepede geldi, gerek yok. Aha kilim geldi.
Beyler tepeye bakın, tepeye bakın. Tamam bitti, tepe bitti.
Abi kill rekoru olabilir ha. Dur bakacağım.
Geliyor. Şu şeyi, aracı almam lazım ya. Atma atma Alp.
Koşuyorum abi.
Fazla atmayalım da.
Bir şey diyeyim mi Ersin abi? Kill rekoru olabilir ha. Yüksek ihtimal.
Hadi bakalım. Alp koş.
Hesaplayacağım dur.
Alp yukarı çıkıp drop alalım.
Hesap makinesi.
Keşke video alsaydım ya.
Tamamdır abi.
Dur abi 56 kill.
<laughs>
Ben bir sürü kilim var.
Şaka yaptım ha. Sevinmeyin.
Yok lan zaten öyle bir şey. İmkanı yok.
Abi Ersin abi.
Heh.
Bu arada 51 kill. Şu an 51 kill. Ciddi söylüyorum.
Ciddi misin? Oha be.
Ciddi söylüyorum.
La
Ya ne
Bakayım sen
Alp geri dön Alp.
diyorsun?
de 19 değil mi?
Aynen ben de 19. Alp geri dön, Alp geri dön.
19, Mehmet abi 14, bende 13, Alp'te 5.
Alp bas.
51 kill.
Alp bundan sonrasını sen vurursun kardeşim.
Tamamdır abi. <laughs>
Yuh be.
Yuh abi rekor var ben win oynayın ha, win oynayın garanti.
Yine oynayacağız. Dur bakalım.
Garanti rekor.
Kanka nerede bu?
Oha.
Atanlar.
Kanka bu adamlar alan dışı. Abi lütfen ya.
Tamam.
Alana bırakmayın ya.
Kanki.
Abi bırakmayın alana.
Yukarıdan kill gitti. Yukarıdan kill gitti. Yapma be. Alana mı bırakacaklar?
Sislediler abi.
Gelsin bırak gelsin.
Gören vursun da kill gitmesin ya.
Beyler tepe lootlara çok. Killere çok.
Abi tepeye sonradan çıkmanız zor olabilir ha söyleyeyim.
De siz bu alana gerçekten dayanabiliyor mu? Allah. Tepe tepe. Kanka şu tepeyi vursana Memo.
Arka alan dışı galiba ha, alan dışı.
Öldü o.
Çok iyi.
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka o sis bence yaşamıyor ya.
Yok.
Abi bu maçı salmamanız lazım var ya.
Bu adamlar ölmüş.
Kanka gitmemiz lazım. Acil. Yukarı geçelim. Ben bir MG mi alsam ya?
McLaren'da 2 gitsin.
Ben MG geçeyim.
Ay adam öldü lan oğlum. Şaka mı ya?
Gördün mü?
Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Win oynayın.
Gözümün önünde saniyeyle gitti.
Rahat zaten.
Ya geliştirebildiğiniz kadar.
Ah.
Ya gelişecek. Abi adam sıkıyor.
Nerede lan nerede?
Sağdan sağdan.
Kitleyim abi ben.
Aa
Lan alana gitti
Öldüm.
öldü ya.
ya. Ya. <laughs>
Abi tepeye gitmeniz zor ya. Aracınız var mı ki? Aa Ersin solunda ölün sağında. Vurdun onu.
Lan.
Kanka zıplıyor, vur onu.
Kardeşim şu an olmaz.
3 vs 3, 3 vs 3. Abi alana gidin.
Gel.
Alan geliyor.
Biri koştursun, aracınız yok.
Gel gel. Gelsene.
Biri koştursun.
Var var. Kanka supportlasana kanka. Şu tepede zaten.
Siz gidin aynen, ben supportlayacağım.
Bu tepede bir yerdeler zaten.
Abi pusuya gitmeyin ha, dikkat edin de.
Alp.
Zıplıyor sağda kayada bir tanesi.
Alp insene. İn Alp.
Allah.
Memo acil bin kanka.
Size takım oyunu.
Aha.
Aynen sağda. En az 2 zıplıyor.
2.
Adam be adam. Abi önünüze çıkmasın hadi.
Kardeşim vurmamız lazım. Bak sonuncu adam yok ortalıkta.
Sonuncu kesin tepede abi.
Al al kanka al al vur vur. Vur.
Bitir istersen bitir abi.
Bakayım. Bunu da bayıltayım. Arkadaşı gelir zaten. Aa. Öldü lan bu. 3 değiller.
Son bir.
Kesin şu kaya.
Abi sol tepe olması lazım. Biri Uzi ile vurmuştu bak.
Kardeşim muhabbet edecektik
Silah da yok.
Ya o kaya ya da şurada bir yerde adam.
ama.
Vursan onu.
Gördüm gördüm.
Aa o da burada.
Gördüm. Ne yapıyor?
Zıplıyor.
Zıplıyor mu? Dur bakayım konuşalım o zaman.
Yo yo.
Zıplamıyor mu?
Zıplamıyor zıplamıyor, sıkıyor ateş ediyor. Kanka yasak yasak, banlanırsın. Aa bak adam pikliyor.
Abi ban yiyeceksin ha.
Tamam gideyim böyle şey yapayım.
Shoulder atıyor, shoulder atıyor. Dikkat.
Shoulder atıyor, tamam bir gideyim yanına konuşayım onunla.
Fişeği atmadın abi linç.
Fişek mi? Attım attım.
Eyvallah. Adam atma. Ha, atmış.
Kardeşim selamünaleyküm.
Abi Allah için yapma. Abi yapma abi.
Nasılsın? Nasılsın? Sesim geliyor mu?
Abi Ersin abi. Abi sesim geliyor mu ya?
Sesim geliyor mu? Ha?
Abi de ki 75 kill aldık bu maç.
Abi sesini açar mısınız abi ya?
Lan sesim gitmiyor mu? Kardeşim ses.
Abi yapmayın abi ya. Abi sesini aç abi ya.
Lan sesim yok.
Sesini
Gidiyor gidiyor abi. Beni vur
Beyler benim
duyacağım abi ya.
diyor. Beni vur diyor.
sesim yok.
Hayranım vallahi hayranım.
Benim sesim. Lan ben duyuyorum adamı.
Tüm videonu izledim abi ya.
Ben adamı duyuyorum.
Bir sesini aç abi ya.
Benim.
Sesin gitmiyor kanka.
Lan sesim.
Abi Allah için abi ya.
Vur diyor, vur diyor.
Ersin abi sesini açar mısın abi ya?
Kanka. Bir ses verseniz de
Vur diyor, duyuyorum ben. Abi
Ersin abi
çocuğa.
vur diyor Ersin abi.
tava yarışı yapalım mı?
Hadi gel yapalım. Ama sesim gitmiyor ki de.
Sesi gitmiyor abi, duyuyor diyor.
Abi tava var mı?
Tava versenize, tava versenize.
Hayır tamam. Bekle
Meydan olsun.
Tava
kitim yok
<laughs>
vereyim.
ya.
Tava vereyim.
Heh.
Yükseltilmiş tava bak. Yükseltilmiş tava bak.
Ver.
Bu tavayla tek atarsın direkt headshot diyor.
Çocuğa sesim gitmiyor. Yine bug'a girdi ya. Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Al şunu bas kardeşim. Fulle fulle.
Abi yanlış kişiye basıyor lan, kili git.
Al bunu da bas.
Abi adama destek oluyor. Bu nasıl takım arkadaşı?
Yo yo
Bir
O.
Ersin karşıda bak.
de gittin alan dışından adamı getiriyorsun ha.
<laughs>
Adamın yaptığına bak.
Karşıdaki bak. Tam karşımda bak. Görüyor musun?
Mumyalı desene, mumyalı.
Bilmiyor herkes biliyor.
Aa!
Abi hayır.
Oy oy.
Lan!
Oha, lan bitirme dur.
Lan bitir.
Dur dur bitirme. Kardeşim.
Helal. Hadi patlayalım o zaman.
Adama Ersin kardeşim patlayalım.
Kardeşim helal. Hadi patlayalım. Çünkü hemen görmek istiyorum sonucu. Bende 22 beyler. Sizde kaç kill? Kardeşim eline sağlık.
Abi 13 bende bak.
Sesim gitmiyor ama sana.
Sadece onu hesapla şu anlık.
Onayla ve raporla.
Sadece 13 mü? Tamam, ikimizde 36 kill var.
Aynen 13 bende. Mehmet abi de 14'ün üstünde.
Ama georgopol'a var ya, georgopol'da az ekip çok bot çıktı ya şansa. Hani diğer ekipler alacaktı o botları, bize kaldı, güzel oldu aslında. Şöyle bakalım.
Abi hesap zamanı.
Hesap zamanı, hadi bakayım. Arkadaşlar.
Oy.
Bir dakika. Beyler hesaplıyorum.
Tamam.
43, 46, 56. Doğru mu?
Aynen 56 kill.
Evet doğru 56.
56 kill. Sen 51 mi demiştin?
Abi.
Biz 5 kişi mi aldık orada?
Normal oyunda bizim yaptığımız en yüksek kill kaçtı?
Aynen.
Normal oyunda ama.
5 kilo aldınız son.
Kanka normal oyunda 40 küsür, 40 küsür ama kaç bilmiyorum.
47 miydi?
Yeni
42 abi, 42 42.
Bu
kill rekorumuz arkadaşlar 56. 56 ne ya? Oğlum ne oluyor? 56 ne?
Allah bayağı yüksek bir kill abi.
çok iyi.
Dehşet bir kill ya hem de. Valla hani bu el dedim o rekoru kıracağız. Gördünüz zaten hiç atılmayacak kafalar attık ya. Saçma sapan böyle kafa attık girdik yani. Dedim kıralım şu rekoru, eksi yesem de önemli değil dedim ya. Güzel vallahi çok iyiydi.
Kaç puan verdi?
Puanı bir dakika göremedim.
Bakmadın.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.